Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün tavuk haşlama yapacağım. Kış aylarında çok sık yaptığım bir yemek, mutlaka tavsiye ediyorum. 8 adet paketim var. 2 adet büyük boy patates, 2 adet havuç, 1 adet kapya biber, 1 adet soğan, yeteri kadar tuz, yeteri kadar karabiber, 4 yemek kaşığı da sıvı yağ kullanacağım. Yemeğime başlıyorum. Soğanımı küçük küçük kestim. Sıvı yağla birlikte pembeleşinceye kadar kavurdum. Şimdi bagetlerimi ilave ediyorum. Yaklaşık 2-3 dakika bagetleri çevirerek soğanla birlikte pişireceğim. Evet, ara ara karıştırarak 2-3 dakika boyunca tenceremin kapağı açık şekilde pişirmeye devam ediyorum. Havuç ve kapya biberlerimi de ilave ediyorum. Şimdi yeteri kadar tuzunu, karabiberimi ilave ediyorum. Damak zevkinize göre koyabilirsiniz. Özellikle karabiberini. Yaklaşık 7 bardak su ekleyeceğim ılık şekilde. Suyumu da ilave ettim. Tenceremin kapağını kapatacağım. Yaklaşık bir 10 dakika bu şekilde kaynamaya bırakacağım. Daha sonrasında patateslerimi ilave edeceğim. Evet, 10 dakika oldu kaynayalı. Patateslerimi de ilave ediyorum. Patateslerim daha kolay piştiği için sonrasında ilave ediyorum. Orta ateşte kaynamaya devam edecek. Bu şekilde gayet de güzel görünüyor. Kapağımı kapatıyorum ve kaynamaya devam ediyor. Tavuk haşlamam hazır. Ben servis kabıma aldım. Gayet de lezzetli, hem şifalı. Mutlaka tavsiye ediyorum. Daha önce yapmamış olanlara bol karabiberle üzerine limon da sıkabilirsiniz. Umarım beğenmişsinizdir. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone değil iseniz abone olup zil sesini açarsanız sevinirim. İnşallah güzel videolarda, sağlıklı günlerde görüşmek, buluşmak dileğiyle.